Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Teardown oynuyoruz ve French Tower, bu da bir tane modlardan biri gördüğünüz gibi. Ve burada bakalım ne yapabiliriz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız e, kanala A B O Ne Ne Ol. Kanala abone ol. E, uçamadım, dur dur. Lan oğlum buton. Ha. Abone ol. Evet arkadaşlar. O sırada like atmayı unutmayın videoya. Evet ayıp değil mi? Ben burnunu var ya. Tövbe estağfurullah. Erit erit erit. Lan şuraya bakalım ne yapalım. Ben bak burayı yapabiliyoruz, orayı yap. Yangın çıktı lan. Tatlıları süper kahraman. Lan söndürme. Var çok sevgiler neyse. Şimdi abi etrafta dolaşalım. Buralara en son yıkarız hocam. Önce bir etrafta dolaşalım, ne oluyor? Çabuk polisler önünden çünkü burayı patlatmaya geldik. Ne oluyor lan burada? Aa, aa, aa. Hristiyanlığın sembolünü mü yok ediyorlar lan? Duramıyorum da. Ah tuttum. Tuğla düştü. Oğlum ne oluyor lan burada? Abi, abi vallahi bizim özel kilisemizi yıkıyorlarmış. Bu, yıkıyorlar mı? Evet. Oğlum bu tanklar ne alaka? Halk izin vermedi. Sonra polisler izin vermedi. Sonra devlet en sonunda yaptı. Devlet yapmak için tank getirdi. Oğlum yavaş ol. Adam akıllı dursana lan. Ah kafama niye sıkıyorsun? Ölüyorum. E bunların askerleri nerede? Öldüm ben bile. Geri zekalı. Oğlum nasıl uğraşıyorsun lan o zaman? Ah ölmüş tamam. Bunların askerleri nerede lan lan buradaki? Vallahi bunlar abi, bunlar abi içeride, bunlar içeride sıkıştırmamışlar abi. Bu, gelmemiş abi. Bunlar öyle süs olarak duruyor. İçinde bunların içinde varmış. Bunların içinde mi var mı? Evet abi. Ben halledeceğim oğlum. Sen bana güven oğlum. Bir dakika bakalım. Güzel bir tane daha tank var mı lan? Tank yakışır sence. Aa, tank verin lan. Tank istiyorum. Tank. Tank. Alman tankı lan. Alman tankı varmış. Var mı lan güzel bir şey koyalım ne diyorsunuz? Ha, şimdi var mı güzel bir military? Tank. İşte tank dedim böyle olur. Gerçek tank. Alman tankı neymiş hocam? Amerikan, Amerikan, Amerika. Evet. Var mı lan başka A T V neymiş oğlum? Ha bende bunda daha iyisi var. Bak ya. Nerede lan oğlum buram ne oğlum bu ne lan? Bende bu var bak. Ateşli mi? Lan sen buraya nasıl geldin çıktın? Aa, orada yok diyorum lan. İçeride kayıp, içeride nine varmış. Sen de.
Mehmet onu nasıl yaptın soruyorum. Şey sana bir şey değil mi? Sen bunu görmediysen çok güzel bir şey yapacağım. Ne yapacaksın? Uyku ilacı mı? Al, al. Evet uyku ilacı ama ebed yeter uyku ilacı. Al, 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 al. Ölümü acı. Ah, tamam. Şimdi abi biz bunu durdursak mı durdurmasak mı? Bence iki taraf. Bence burayı da yok edelim, burayı da yok edelim. En mantıklısı o. Şu polis bey. Hey sen burada yardıma mı geldin? Tabii ki edebilirsin. Yardıma gelmedim gerizekalı. Ben içeriye bakmaya gidiyorum. Siz burayı savunursunuz. Lan hayır içeri girme. Girme içeri girme. Gireyim lan gireyim. Kıramadım dur lan. Dur kıramadım. Ha, tamam. Ne oluyor lan orada? Patlama sesi mi geliyor? Hasar mı verdi? Yok canım ne alaka? Oğlum yanıyor lan bura. Bura yanıyor. Dur şöyle söndüreyim. Çok söndüreyim de. Şöyle güzelce söndüreyim. Oğlum bir garip su sesleri falan geliyor. Ne oluyor? İyi mi oraya? Tabii canım. Şöyle güzel biraz ufak bir tahtaların kalitesine bakayım. Ha, on numara. On numara. Buradaki yangından mis gibi söndürdüm. Aa, ne ne lan? Günah çıkarma dolabı. Dur ben bir günah çıkarayım. Abi, aa bak bu da peder olmalıydı. Peder yok. Peder nerede lan? Aa! Ha, peder yok. Peder istiyorum. Olsun olsun. Aç sen şu kapıyı. Heh, tamam. Abi günahım benim bir kilise yok etmem. Kilise mi yok etmem? Kim konuşuyor lan benimle? Ben. Ey kilise ruhu. Kilise ruhu mu? Evet. Kesinlikle şuradaki megafon değil. Aa sesim gitti. Aa. Gitti evet. Bunun aşağısı var mı lan? Bakayım. Oradan bir yıkım sesleri mi yanıyor lan bura? Ne dedin, yanıyor mu dedin? Yok yok yok, ben burayı nasıl döndüreceğim lan? Suyum da bitti. Dur var şunun adak şeyi dur. Dur söndüreyim. Aa sönmüyor. Ay, aa, sönmüyor mu dedin? Ne oluyor içeride? Yok bir şey yok bir şey. Sen üstte kaç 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 üstte. Vaat vereyim dur. Aa, vaa, vaa. Mum. Sensiz yapamam. Sensiz olmaz. Mum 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 mum. Ver lan mumumu. Mum. Abi şey diyeyim bak. Özel keskin nişancı ola bak. Şu camda bak. Şurada biri var. Bak bak. Tuttun mu? Tam vurmuşum. Oğlum bak. İnce atış. Ne olmuş lan bu? Duvar oldu lan buraya. Yanıyor yanıyor. Ne oluyor lan orada? Bir şey oldu. Aa!
Kaç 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 kaç. Ayşe dedim, Allah şükür var. Kaç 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 kaç. Ne oluyor içeride? Yangın yangın sesler geliyor. Lan gelecek ağzı ne oluyor işte? Dur lan, yukarı çıktım, sesim gelmiyordur şimdi. Alo, duyuyor musunuz? Duyuyoruz, ne var? Oğlum bana niye bakmıyorsunuz? Canımız istemiyor. Ha ne ne? Yanıyor burası. Ne? Yanıyormuş lan. Yalan atıyordur lan o hep yalancı Mahmut. Lan ne yalanı yanıyor fosu fosu. İçeri baksak mı? Yok, boş verin. Ee, inanmadılar. Lan sonra biterse benden değil. Tamam lan, senden değil. Sen git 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 diyor. Daha çal. Daha dur, çal, çanı çalacağım. Aha. Oğlum çan mı çalınıyor? Ne oluyor? Cuma namazı mı geldi? İbadet gelmiş, gitsek mi? Yok lan, bizim yalancı çalıyor. Oğlum şey koptu. Hı, lan bu ne? Aa, merdiven. Merdiven. Allah çık lan şuraya. Çık. Çan Allah belanı vermeye. Lan. Çıkamadım. Dur ben çıkmam lazım. Sonunda kendimi kurtardım. Oh, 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 oh. Haritayı görüyorum. Abone ol. Aa! Ah, tamam iyi. Hiçbir şey. Hiç erkeksi çığlıklar. Abi gel lan şuraya gel. Abi gelsene, gir lan şu içe. Girebilir misin ha? Ufak bir çatıda delik olmuş o. Aa ışık. Işığı baga soktum. Yaşasın. Tamam. Düzelttim. Oğlum bu çan nasıl çalıyor lan? Güzelmiş. Bakayım bu işliyor mu? İşlemedi. Bu işliyor mu? Yok. Bu işlemedi. Lan çan düşüyor. E bu çan artık nasıl çalacak? Oğlum çan mı düşüyor dedin lan? Yok bizim yalancı Mahmut'un işi ya. Emin misin bunun yalancı Mahmut olduğuna? Eminim oğlum, eminim. Benden iyi mi tanıyacaksın sen yalancı Mahmut'u? Yok abi de bir şey yıkılıyor gibi sanki. Aa o ne lan? O ne oğlum? Bir şey yok herhalde. Oğlum ne oluyor lan? Aa lan çan düştü. Aa. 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 Al çanı belki kullanırsın ha. Bu çanmış. Ay gitti olamaz. Ay. Lan içine girdim, ne oluyor? Ay. Çan gitme. Seni tutukluyorum kanalım. Kanuna da, sana da, F B I'ına da, özürlüsüne de. İşini siz buraya yıkabileceksiniz. Ama ben izin vermem. Aa ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa!
Olamaz. Hayır. Kontrolü kaybediyorum. Burayı yıktırmayacak mısın? Yok, yıktıracağım. Ee, canım biraz vurmak istiyor. Oo! En sevdiğim. Patlama time. Oo! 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 Tamam. Merdiven düştü lan. Tamam, senin bugünlük işin yeter. Bakayım bu tanka bakayım, bir de şekil şukulü duruyor. Oo! Bu güzelmiş ama diğeri daha iyi. Anam anam anam, bu neymiş? Yok, bu üsttekine mi? Üstte. Oğlum bunu kullanılmıyor mu? Oğlum şunu, aa, tankın içine, tank değil lan, şeyin içine. Oh my god. Bu ne? Hocam bu ne? Aa! Abo aman aman. Bir kere bastım lan. Aha. Tamam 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 tamam. Bu F B I arabası mıydı? Bayağı iyiymiş vallahi. SWAT arabası varmış. Aa! Polise girdim lan. Dayanıklıymış lan, bir şey olmadı. Bir de şuraya gireyim dur. Evet, bekle, sana giriyorum. Aa! Arabada tıkandı. Işık. Lan ışık sön. Allah'ımın ışığı. Bakayım. Söndüreceğim lan. Aa, tamam söndü. Bu ne? Hocam. Çekil hocam. Ambulans orada çok yaralı var. Yaralı var. Çekil çekil çekil. Aa, girdim. Ufak bir girdim. Oğlum buraya ne oldu? İnsan vardı burada. Eh. Kalkmıyor, yere yapışmış. Gel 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 gel. Kurtaracağım. Memati! İçeride miydin? Vah haline vah. Yanmışsın hep. Güneş kremini sür dedim ben sana. Çık git. Güneş kremini sürmeden. Ben şaka yapmıştım. Güneş kremi. Aa! Ha, içi çok güzelmiş arabanın. İçine bayıldım.
Arabanızın içine bayıldım söyleyeyim. Arabanızın içi şahane. Ama ha, gel gel gel, sok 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 şunu içeri, sok abi sok. Sok lan şunu içeri ha. Girdin mi? İçeridesin. Sür abi, kaçırdık, organ mafyacıydım ben aslında. Siyah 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 ambulans değil ama ben organ mafyasıyım aslında. Kaçırdık kaçırdık. Kaç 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 kaç. Oğlum çıkmıyor lan şuradan, çık. Hadi hadi kaç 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 kaç. Seni, senin gibi arabanım ben. Çık git lan. Onun içinde adam vardı. Neyse bunun içine sokayım ben. Bunu da içine, bunun içine sokarım ben. Var burada bir tane daha vardı sen ya. Gel abi gel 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 gel. Gel. Değil lan sen değil. Lan var mı? Suratından seni kurtardım. Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. F B I'nin yok, ambulans yok muydu burada? Yok. Yok yok. Sen boş ver, ben seni kurtaracağım. Aa, aldım abi, aldım, paketledim abi. Sür abi sür. Selam. Oğlum bir de insan bunun içine özel. Selamlar. Hı hı. O araba. O araba. Arabam doktor. Ya cidden bir şey yapacağım bir dakika. Ya, çok önemli bir şey. Çok çok çok. Çok. Tamam tamam tamam. Ya cidden. Ha, senin ben. Git lan. Bura yanıyor mu? Oğlum burada ışık ne alaka? Neyin ışığı lan bu? Lan oğlum. He. Bu ne hocam? Böyle bir şey buldum. Bu neymiş? Aa, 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 iyi iyi. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Maşallah tut gibi, tut gibi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu araba gider. Maşallah, maşallah. Hiç nazar değmiş. Maşallah, maşallah. Ma, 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 ma. What the hell? Abi bu ne? Kitap mı? Okuyayım dur ben. Kitap okuyan mı kaldı lan bu devirde? Tamam. Aa kendime bakayım ne kadar yükselim. Aynen öyle. Söyle bana. Var mı benden aynı devir? Ha? Var mı? Ha? Mumcu. Eski çağlar. Televizyon mu lan? Yok lan, televizyondaysa patlat. Ee, eviniz çok eviniz evinizin parası kirasını kadar da ödemeyeceğim. Ödeyeceğim de. Ee, ben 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 kaçar kovaladıkça. Oğlum bura nere, ne oluyor? Aman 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 aman. İyi iyi. Aa, aa esnaf abi. Esnaf abi. Esnaf, esnaf mısın lan sen? Al beni içeri esnaf. Esnaf.
Burada haç mı? <gasps> Haç! Hainler! Hemen bunu yok etmeliyim. Tamam, T yap. Bu da oldu. E burada var mı başka şey? Oo, minibüs. En sevdiğim. Bu ne lan? Nereye diyor? Hı? Hı, hiçbir şey yazmıyor. Hop. Bavullarla sizi Amerika tatiline. Şaka yaptım, gel. Başarılı bir tatil. Bu neymiş lan? Bu neymiş oğlum? Bu da ufak bir kilise. Aa, ben buradan bir yeri vurmuştum. Tam şurayı vurmuştum. E, buraya girmiş, buraya bir şey yapmamış mı? Ha, cidden mi lan? Aa, ben buradan bir yere vurmuştum. Aman güzel, tam headshot atmışım. İstediğim gibi. Finita. O zaman valla bakayım var mı burada kullanmadığım şey? Valla yok gözüküyor. Size organlarınızı almayacağım. Siz fakir organı sevmem. Abi bakayım. Aa, burada da bir polis arabası varmış. Bakayım. Gayet kaliteli. Arapça mıydı o? Lan yardım edin. Aa, kaldım lan. Aa, ha, tamam. Arapça mı? Arapça. Arapça mıydı oğlum bu? Ay, hiçbir dil yok artık orada. Allah. Ben bu kiliseye bir şey diyeyim mi? Son bir şey yapıp videoyu kapatacağım. Nerede lan rahatlatıcı A S M R videosu? Bak arkaya rahatlatıcı bir ses koyun. A S M R, A S M R. Baba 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 baba. Rahatlatmaya gel, rahatlatmaya. Baba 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 baba. Of, ben bir rahatlıyorum. yedi yirmi dört iş yaparım valla. Yapmam, şaka yap. Aha. Dur bir şey oldu dur. Aha çok. Heh. Bir şey oldu. Dur oyun çö- Ben alt üstü şunu araba yapmak istemiştim. Alt üstü şunu araba yapmak istemiştim. Hey be, araba gibi araba lan. Of. Uçan araba. Aman aman mükemmel lan. Of. Of. Uçan araba uçan. Nereden biniyoruz? Nereden biniyoruz oğlum uçan arabayı? Nereden çıktım lan ben? Oğlum nereden biniyoruz oğlum? Oğlum nereden biniyoruz dedim.
Nereden biliyorsun sen? Bilmem. Araba gibi. Gözlerde. Gitmiş lan oha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Niye havada? Aç mı lan o? Şu ne oğlum? Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Oyunu çökerttim arkadaşlar. Bu günlük benden bu kadar. Eğer eğer daha fazla bu tarz saçmalamasyon, otistik videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Benden arkadaşlar bugün bu, bu kadar. Evet, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Allah! Oh! Oh! Allah Allah, ne oluyor?